Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft videosuyla daha beraberim. Ee, Sky Survival'ın ikinci sezonuna başlıyoruz arkadaşlar. Ee, belki eskiden takip eden varsa bilebilir arkadaşlar. Ben çok eskiden Sky Survival çekmiştim. Çok karışmıştı arkadaşlar. Ama bu sefer düzgünce bir çekeceğim. Düzgünce bir çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Chest'leri toplayıp aşağı atlayacağız. Ee, chest'leri alalım arkadaşlar. Çok değişik değişik modlar var. Ee, şunda ne var abi? Bunda da kazma sandık falan var. Ee, bir tane kask çıktı. Burada ne var ki lan? Bir de sadece bir tek hile çekeceğim arkadaşlar. O da Keep Inventory. Başka bir hile çekmeyeceğim. Hemen onu da yapalım hatta. Aşağı düşünce de bir de şey yapacağım arkadaşlar. Spawn point çekeceğim. Tamam. Almadığım chest var mı ya? Belki arkalarda falan çıkabilir arkadaşlar. Bakalım da şöyle. Tamam, her şeyi aldığım aldık gibi görünüyor. Şunlar da blok olur arkadaşlar. Ne bileyim işte. Başka bir yere falan git gitmemiz için blok yaparız. Kaç tane oldu lan? elli dört tane. Tamam, her şeyi aldım gibi görünüyor. Orada su değil mi lan, buz değil. Atladım abi. Buz değilmiş. Oraya ne olacak ya? Patlayacak mı, ne olacak? Bunlar ne lan? Şurada bir chest var. Abi adamlar şey yapmıyor, gülen yüz yapmışlar lan. Oo, kılıcımız tamam. Kılıcımız bu olsun. Şunu da al. Su altında nefes diyor. Şu şeyi alalım. Şu chest'i. Şunun yanına ekleyeceğim. Hatta şuraya da bir daha koyalım. Üstüne mi? Tamam, her şeyi bir boşalt abi. Al aynı boşalt.
Ee, iyi başladık. Şimdi bana kılıcı ver. Şunları ver. Deriyi verme abi. Kazma ver bana. Bir de şunları ver. Tamam. Yok yok. Şunu da alırım abi. Ee, bir tane şöyle gezelim biz lan. Başka chest falan yok mu abi ya? Mesela şurayı bir hemen ele geçirelim. Burada da map'imiz var. Ee, şuraya da şöyle koyalım. Bunlar patlamasın ha. Bunlarla şimdi ben yol yapacağım. Patlarsa iyi bir girer. Ee, şu aşağı yer tuzaklı, tuzaklıydı arkadaşlar. Onu da bilirseniz. Ben daha yeni niye yünü koydum bilmiyorum. Tavuk var. Tavuk öleceksin lan. Tamam, bunlar hep yemek. Arkada falan dungeon vardı abi burada ya. Ha. Silverfish. Domuz oldu lan. Abi. Ha. Tamam ya, bug olmuş. Oo çok güzel abi. Ne lan bu? Ha o değişik bir şeydi işte, altın ya. Bunu alalım. Taş kazmayı ver abi. Alalım şöyle. Tamam. Siz bir ölün lan. Ee, şöyle gidelim. Ender Pearl bulduk arkadaşlar. Bir de şuradaki chest'i alacağım. Burada ne var ne yok. Bunlar ne abi ya? Bu ne lan? Abi ne oluyor gözünü seveyim ya. Durun durun. Bir de şey yapacağım. Şunu tamam. Hani oraya gidince bozuluyordu arkadaşlar, biliyorum. Bu ne lan? Enchantment level bir.
Bir de şurada chest var. Aşağı uçuyordum lan. Bunu alalım. Neyse, boyamız falan burada dursun. E, boyalar dursun abi. Pastayı alalım. Tamam şimdilik. Bir de oyun barışçıldaysa kolay alalım. Ben de diyorum lan niye acıkmıyor bu falan diye. Şöyle yukarı çıkalım. Şurayı bir doğru düzgün yapalım da biraz. Ee, tamamız ya. Şöyle aşağılarda falan bir şey var mı? Bir şuradan düşeceğim. Şurada chest var. Ulan. Şurada da chest var. Kaç abi. Tuzaklı chest yapmışlar ya. Ee, tuzaklı chest yapmışlar. Bir şuraya gidelim arkadaşlar. Ben bir oraya gitmek istiyorum. Tamam, kazmamız falan, Ender Pearl de var. Ben bir şunu alacağım. Taş falan kazıp şunları da pişireceğiz elbet. Şimdi tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. Burada bir yün var, dungeon var. Bu yünleri alacağız. Örümcek spy şeyi var lan. Boş verin onu. My first sword'u. Tamam. Sonra şunu alalım. Bu ne lan? İskeletor. Skeleton. Ee, şunu al lan. Bu arada da blok bitti. Buradan şey alacağım. Ender Pearl atacağım. Bitti bloğumuz. Şimdi abi bir şöyle bir atayım da ne aldık ne almadık. Tamam abi, çok güzel. Arkadaki chestleri mestleri varsa ben bir alayım. Hiç içeriye falan giremeyeceğim.
Ee, çesmesi yok mu? Şura lav mı lan? Işık taşıymış. Ender Pearl falan var. Şunu bir kıralım. Hem buradan da ağ falan yaparız arkadaşlar. Şuradan bir çıkayım yukarı. Bunu al. Oha. Bununla da alalım şimdilik. E, hem de bir baltamız olur. Şunları da alayım lan. Keskinlik beş, savurma üç. Bu da savurmamız olsun arkadaşlar. Bir tane yaratık görsem de ne kadar savuruyormuş. Bunu al. Bunu alma. Şuradan yukarı çıkacağım. Şunu ikiye al abi. Bu atılıyor mu lan? Atılmıyor. Benim bloğum yok ki. Allah. Abi setli metli yaratıklar var lan. Zombi. Gel gel. Sen gel buraya. Seni bir güzel öldüreyim. Neyin düştü? Bir kazması düştü. Ölün lan. Sen ne yapıyorsun abi orada ya? Neyse onun icabına sonradan bakalım. Bunun kazması düştü. Keskinlik dörtmüş. Ee, sen hangi akılla dışarı çıkıyorsun lan mal? Gel abi gel, sen ne kadar savruluyorsun gel. Oha! Öleceksin. Oha lan. Abi bu feci vuruyor ha. Bir de keskinlik de var ki bunda ha. Abi adam uzaya yolculuk Türk Hava Yolları yapıyor bildiğin. Yuh yani bu kadarını da tahmin etmemiştim. Benim biraz blok bulmam lazım. Şunları da öldürürüm. Abi ben de şeydeymiş gibi ha. Şuradan şeye kazalım arkadaşlar. Bu neydi lan? Verimlilik iki, keskinlik iki falan var. Oo sen babasın. Gel gel. Sen güzelsin.
O nasıl vurdu lan? Abi o neydi? Oğlum o nasıl vuruş lan? Adam sıçtı ağzıma. Oha. Neyse ben bir şuradan biraz odun keseyim şunu baltayla. Şuradan. Ee, hemen spawn oldunuz mu lan? Abi Treecapitator mod olsaydı şimdiye. Altını bir kazıyorsun komple dökülüyor ha şuradan. Sen de kaz. Kazacağım her şeyi abi. Sana ne kadar vuracak lan, gel bakayım. Abi bu da iyi bir şey ha. Kırılması da yok bir de lan. Keskinlik beşi var. Savurma üçü var. E yumurtladı lan. Ana yemek şeyimizi yapabiliriz. Tavuk çiftliği yapalım arkadaşlar. Yemek. Gördüğünüz gibi beş tane elma bitirdim lan. Şunları bir çevireyim ben. Bir tane crafting table yapalım. Şuraya. Şöyle. Yatak. Yatağımı nereye koyacağım? Buraya. Dur. Şuraya koyalım ya. Ama arkadaşlar ortaya bir yere koyayım. Bazen yanlış yerden doğuyor. Hani nerede yattıysan orada doğuyor ya. Hı, tamam. Bloğu ver. Sen de gerisini şuraya at. Şu, at abi. Biraz ben şeye falan gireyim arkadaşlar. Taş falan kazayım.
Ee, taş falan kazayım biraz. Su geldi lan, buraya kapat. Tamam. Şöyle aşağı gidelim. Şöyle biraz taş kazalım arkadaşlar buradan. Abi suyun ha. Şimdilik bir ocak falan yapacağım için bu kadar yeter gibi. Ocağı da şuraya koyalım. Ee, şurada kömür vardı abi. Ha, iki tane yeter zaten. Şunu da ver. Şunu da at abi. Ben bir şuraya gideceğim yine. Hem de adam akıllı bir yol yaparız. Merdiven falan yaparız. altmış iki tane şeyimiz oldu. Şuraya gel abi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne oldu diye sorarsanız videonun kaydı durmuş her zaman olduğu gibi. E, bu bir bozuluyor. Niye olduğunu da ben bilmiyorum arkadaşlar. Ee, bana sorarsanız yer yer kalmıyor mesela, ben D'ye kaydediyorum videoyu. Abim de video çektiği için o da D'ye kaydediyor. İşte ikisi bir karışınca yer kalmıyor. O yüzden duruyor, yine durar, yine durursa bilmiyorum. Şeye bak bakar olacağım. Ben bu kadar geliştim, gelişmiştim arkadaşlar. Bir baktım kayıt durmuş. Ben o kadar dikkat etmediğim için böyle oluyor işte. Ee, işte en son Nether'a falan gideyim mi diyordum. Sonra bir baktım videonun kaydı gitmiş. Hemen bir daha Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Bu arada Nether, bunun Nether'ı böyle değildi lan. Baksana abi, Nether böyle miydi bunun ya? Bu Nether böyle değildi lan. Değişikti ha. Şurada Nether kalesi var ama ha. Onu bilmem. Tamam, şunu geri gidelim şimdi. Şu kaleyi ele geçireceğiz. Su içtim de arkadaşlar. O kaleyi ele geçireceğiz, ben bilmiyorum. Ama arkadaşlar bana demir lazım. Ee, hem de güzel bir demir de demir varmış arkadaşlar. Hemen ben bir set yapacağım. Bir tane şundan. Dur lan, şuraya koymadım. Bir tane de şundan yapacağım. Tamam. Bir de bota yetseydi keşke, iyi olurdu.
Ee, altın var, şu değişikti zaten. Su altında nefes alma, nefes alma, alma lan şunu. Koy. Tamam. Şimdi gidelim. Şimdi gelin. Gelin ha, setimi de yaptım. Gelin abi. Zaten kask oradan çıktı, kılıç da oradan çıktı arkadaşlar. Şu kılıca bakar mısınız lan? Hayvan gibi büyü basmışlar. Ama az buraya şuna on beş keskinlik üç var abi. Düşük ya. Şurada ne vardır lan? Dolu endirmem endirmem var. Ben buraya yol mol yapmıştım. Hani videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama. Gelmiştim bayağı bir buradan gitmiştim işte. Şu içerilere dalıyorum. En son içerilere dalıyordum arkadaşlar. Sen kazıl abi. Bak sen. Sen de öl lan. Aa, sesi düştü. Koruma iki. Dur. Ee, çok az bir canı oluyor arkadaşlar bunların. Ananı. Şunu da kazalım ya. En iyisi ölsün bitsin. Tamam. Sen dur be abi. Lan oğlum saldırma. Şunları bir al al abi ya. Tamam güzel. Sen de kazıl. Sen de tamam. Şu chest'te ne var abi? Demir çıktı güzel. Işık taşı ekmek çıktı abi. Bu da iyi oldu. Zaten biz yemeğimizi pişirmiştik. Videonun kaydı çekiyor tamam. Oha! Yavaş ol lan, yavaş yavaş. Abi adam koydu lan bana. Ben hemen şunları kırıyorum. Abi çok seviyorum şunu ya. Buraya sıkışır bunları öldürürüm ben. Allah ekber. Lan örümcek ne güzel geçiyor. Sen de öl abi. Zaten iki atıyor. Sen de böyle lan. Lan lan. Kırıl. Tamam güzel. Sen de kırıl. Bu chest'i aldım zaten. Şuradan yukarı gidelim.
Şunu bir açabilirsem derken şuna çarptım. E, bir blok yukarı çıksak açarız herhalde. Tamam. Oo, bundan da blok çıktı bayağı bir. Abi yay çıktı. Çok güzel lan. Tamam tamam. Ee, yay çıktı. Şöyle bir ineceğiz. Kaleyi aldık sayılır beyler. Ee, her yerini aldık zaten. <coughs> Şimdi bu bölüm bayağı bir uzadı. Sen öyle abi. Toprağımızı verdi biz bir bu arada da şuraya da bakalım. E, şu küren yerini alalım şimdi. Oraya kendi kılıcımı koydum arkadaşlar. Bir şuraya bakacağız. Onun içinde büyük bir ihtimal yaratık var. Şimdi gel abi. Dur dur bekle. Yavaş ol lan. Abi sana kolay gelsin. Elmas elmas alamıyorum zaten. Neyse. Şöyle bir aşağı inelim. O chest almak için zaten tek. Şurada ne vardır lan acaba? Neyse şöyle bir atlayalım. Buradan şöyle atla abi. Şöyle. Tamam güzel. Ee, evin oraya gidip videoyu bitirek. Ee, çık abi. Arkadaşlar bu bölümde şuraya gideceğiz. Orada da efsanevi şeyler çıkıyor. Yani bir iki tane chest çıkıyor. Onlardan da acayip şeyler çıkıyor ama.
Ee, bitirelim arkadaşlar. Umarım iyi bir video olmuştur arkadaşlar. Beğenmişsinizdir inşallah. Ee, videonun sonundaki de montajı umarım bir like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Türkiye'nin hatırına. Ee, zaten Türk bayrağı koyacağım. Her videomuzda Türk bayrağı Türk bayrağı olacak arkadaşlar. Bir bir ay falan boyunca. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İyi bir başlangıç yaptık. Ee, hoşça kalın. Ee, bay bay.